Evet, merhaba. Bugün Comnet Veri Merkezi'ndeyiz. Burkay'la beraber Cloud Talk'u gerçekleştiriyoruz. Cloud Talk'a ev sahipliği yapmaya çalışıyoruz. Burkay sağ olsun yardımcı oluyor bize bu sunumumuzda. Size Comnet Veri Merkezi'nin aslında başlığımız DDoS. D DoS'tan bahsedeceğiz. DDoS koruma sistemleri nasıl gerçekleştiriyoruz ve işte DDoS konusunda yapılması gerekenlerle ilgili birkaç tüyodan bahsedeceğiz sizlere.
Ben başlamadan önce senin sözünü keseyim. Öncelikle teşekkür ederiz Bulut Hocam. E, veri merkezine bu etkinliğe ev sahipliği yaptığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
E,
Gerçekten çok güzel bir etkinlik gerçekleştiriyoruz.
evet. Problemsiz gidiyor her şey.
İlk, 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 ilk başta, evet, ilk başta bizde tabii ilk, bizim de ilk deneyimimiz açıkçası online platformlarda bu şey.
Sırtımızı veri merkezine yasladık. <laughs>
Gerçekten beklediğimizin çok üstünde bir etkileşim alıyoruz. Çok e, başarılı olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Evet, teşekkür ediyorum ben. Ekran paylaşımını ben senin yerine şurada yapayım ve seni baş başa bırakayım katılımcılarımızla.
Evet.
Herkese keyifli dinlemeler.
Çok sağ olun.
Evet.
Şimdi öncelikle kendimden bahsetmek istiyorum. Ee, Bulut Helvacıoğlu, Comnet Veri Merkezi'nde şu anda Key Account Manager olarak çalışıyorum. Ee, C T O olarak da görev yapıyorum aynı zamanda. Teknik konularda yardımcı olmaya çalışacağım. Comnet Veri Merkezi'nin tarihçesinden bahsetmek istiyorum. Şu anda Comnet Veri Merkezi bir senedir faaliyette ve şu anda Türkiye'nin en büyük internet kapasitesine sahip olan veri merkezi. E, tabii bunlar da Türkiye'nin e, imtiyaz sahibi operatörlerini bu kapasitenin dışında bırakıyoruz. Çünkü onlar Türkiye'de daha büyük kapasitelerde e, veri merkezleri yönetiyorlar. Biz son kullanıcıya hizmet eden veri merkezleri arasında şu anda Türkiye'nin en büyük internet kapasitesine sahip veri merkezi olduğumuzu söylemek istiyorum. Ee, tabii alışılagelmiş Türkiye'deki veri merkezlerinin dışında bir hizmet verdiğimizi de belirtmek isterim. Ee, biz Comnet Veri Merkezi'ni ev ve iş yerlerine internet erişimleri sağlaması amacıyla e, kurduk. Ve henüz bunu test aşamasındayız, gerçekleştirmesek de her eve yüz megabit fiber hızında e, internet erişimi sağlamaya başlayacağız kısa zamanda. E, limitsiz e, Türkiye'de gerçekten tek olan, gerçek limitsiz ve gerçek e, Sınırsız, kotasız internet erişimi sağlayan sunucu kapasitelerini İstanbul'da, İstanbul'un göbeğinde e, gerçekten e, sağlayabilen ender veri merkezlerinden bir tanesiyiz. Tabii biz kendimizi İstanbul'da konuşlandırırken acaba Türkiye'de de yurt dışında sizlerin değerli katılımcıların da alıştığı gibi internet servisleri verilebilir mi? Bunu başarabilir miyiz diye düşünmüştük. Ee, çok uzun açıkçası süre boyunca biz bu veri merkezini yaptık. Çok anlaşmalar yapmak zorunda kaldık. Ee, çok kolay olmadı açıkçası böyle bir veri merkezi kurmak. Ama sonunda e, faaliyete geçtik. Yaklaşık on iki ay, on bir ay, bir yıl gibi bir süredir faaliyetteyiz. Ee, ve açıkçası büyüme hızımızdan da memnunuz. Ee, çok kısa zamanda e, çok yüksek veri transferlerine ulaşmış durumdayız. Tabii bunda altyapımızın güçlü olmasında çok büyük etken var. Aslında şu anda bir nokta altı terabit bir kapasiteye sahip, backbone'a sahip bir veri merkezi. Ama bu biraz eski bir bilgi. Artık bizim backbone kapasitemiz iki nokta dört terabitin üzerine çıkmış durumda. Ee, tabii sunumlarımızda hala bir nokta altı terabit altyapıyı kullanıyoruz. Ama e, açıkçası bunun çok üzerine çıkmış durumdayız. E, çünkü ek kapasiteler almak durumunda kaldık geçtiğimiz bir yıl içerisinde. E, tabii ki bir veri merkezinin olmazsa olması elektrik altyapısı. E, şu anda üç nokta iki megawattlık e, orta gerilime sahip olan bir veri merkezi içerisindeyiz. E, yedekli altyapı sayesinde de kesintisiz enerji sağlıyoruz. E, Türkiye'de ender olarak yüz gigabit port kapasitesi veren belki tek e, veri merkezi şu an Comnet. E, gerçekten Comnet veri merkezinde yüz gigabit bir port kapasitesine sahip olabiliyorsunuz. Bu kimileri için e, hayal ama e, bizim için şu anda gerçek ve bunu yapabiliyoruz. E, tabii ki on gigabit port e, kapasiteleri bizim için artık standart olmuş durumda. Hemen hemen bütün kullanıcılarımız on gigabit portları ücretsiz olarak e, kullanıyor e, veri merkezimizde. E, port, lim-, port limitlemelerinde beş yüz megabitten başlıyoruz. beş yüz megabiti standart olarak bütün müşterilerimize sunuyoruz. Tabii konumuz DDoS. Aslında bugün DDoS'tan bahsedeceğiz. Ee, DDoS problemi, DDoS saldırıları ne yazık ki günümüzün bir gerçeği. E, biz Comnet olarak bunu nasıl başarıyoruz? Onlardan bahsetmemiz lazım. E, tabii ki DDoS servislerini kullanabilmeniz için, daha doğrusu mitigate edebilmeniz için e, öncelikle yüksek kapasitede internet erişiminize ihtiyacınız var. Bu çok önemli. Çünkü siz e, zaten size gelen trafiği karşılayamaz durumda olduğunuz zaman, ki DDoS'un mantığı bir, biraz da bu şekilde, sizi e, işlemez hale, e, sistemlerinizin çalışmaz hale getirmesini sağlayabiliyor. E, Comnet tam bu noktada devreye giriyor. Comnet e, sahip olduğu backbone kapasitesinin yüksekliği gelebilecek hemen hemen bütün saldırıların e, bir şekilde mitigate edilmesini veya o saldırıların e, black hole yapılmasını sağlıyor. Peki biz bunu nasıl başarıyoruz? Comnet olarak e, çeşitli çözüm ortaklarımız var. E, çözüm ortaklarımızda en çok kullandığımız e, sistemler tabii flow sistemleri. Biz kendi network'ümüzü, bütün network'ümüzü, bütün e, customer network'ünü bir flow e, datasıyla izliyoruz. yedi yirmi dört anlık olarak, real time olarak izleniyor bütün trafik. Tabii bunu yaparken bazı çözüm ortaklarımız var. E, flow sistem kullanıyoruz genelde. E, Fortinet ürünlerini kullanıyoruz. Corero yeni partnerlerimizden bir tanesi. Yine onu kullanıyoruz. Çok açıkçası memnun olduğumuz e, ürünlerden bir tanesi. RioRey ve A on da e, DDoS mitigasyonu yaptığımız ürünlerden bir tanesi. E, bazı scrubbing center'lar var dünya üzerinde. Belki sizin de kullandığınız. E, özellikle Imperva scrubbing center'ları e, dünya üzerinde onlarca ülkede DDoS mitigasyonu yapan e, firmalardan bir tanesi. E, tabii Comnet Veri Merkezi'nin backbone, backbone kapasitesinin yüksekliği bu gibi firmalara bir scrubbing center kurma imkanı veriyor. E, Imperva bunlardan bir tanesi. Imperva müşterilerimizden bir tanesi. Kendi scrubbing center'ını Comnet Veri Merkezi üzerinde I P transit servislerinden alıyor. Serverius yine aynı şekilde kendi scrubbing center'ını kuruyor. Ee, İstanbul'da veriyor.
Böylelikle hani müşteri datasının, müşteri trafiğinin yurt dışına çıkmaması ve e, latency problemlerinin, işte jitter problemlerinin yaşanmamasını hedefliyorlar. Onun için e, Türkiye'de, İstanbul'da bulunmak istiyorlar. Neterra yine bir Bulgar firması. Çok iyi bir iş ilişkilerimizin olduğu. Aynı zamanda burada P O P noktasının bulunduğu bir firma. Yine kendi Scrubbing Center'ını bu ay içerisinde e, Voxility ile beraber, kendilerinin Voxility ile bir iş ilişkisi var. E, kendi bizim veri merkezimizde servis olarak vermeye başlayacak. Bu çok önemli bir şey. Çok ciddiye alıyoruz bunu. E, biz tabii Comnet olarak e, kamu kurumlarına da destek veriyoruz. Kamu kurumlarına da, belediyelere e, hizmet veriyoruz. Hatta Comnet Veri Merkezi artık e, data center'lara da hizmet veren bir e, firma. E, artık data center'ların da I P connectivity'si Comnet Veri Merkezi üzerinden geçiyor. Bunu şu anda kullanan Türkiye'nin yine önde gelen önemli veri merkezleri var. Sayı artmaya devam ediyor. Ee, tabii ki amacımız Comnet olarak bütün bu imkanlardan diğer veri merkezlerinin de faydalanması. Ee, en azından bu e, Türkiye'de problem haline gelmiş ve insanların kendi datalarını, trafiklerini yurt dışına göndermek zorunda kaldığı e, problemleri yaşamasın istiyoruz. E, özellikle Voxility, e, yanlış bilmiyorsam o da e, bizim Cloud Talk'un katılımcılarından bir tanesi ve çok kullanılan, Türkiye'de Türkiye'de e, birçok kullanıcısı ve müşterisi olan servislerden bir tanesi. Neterra ile beraber artık e, Türkiye'den de hizmet verecek. Bu çok önemli. Özellikle Voxility kullanıcıları için çok önemli. E, Voxility kullanıcıları artık kendi datalarını e, yurt dışına göndermek zorunda kalmayacaklar. E, hem bu kaliteyi arttıracak hem de DDoS mitigasyonunu daha kolay, daha hızlı yapılmasını sağlayacak. Bu da kısa zamanda Comnet Veri Merkezi'nde e, verilecek hizmetlerden bir tanesi. Özellikle biz bunu çok önemsiyoruz çünkü e, biliyorsunuz bazı kamu kurumları e, ve hatta bankalar e, kendi verilerini, datalarını yurt dışına e, çıkartamıyorlar.
Kanun gereği. E, biz de buna çok önem veriyoruz. E, Türkiye'nin verisi Türkiye'de kalsın istiyoruz. E, Türkiye'deki scrubbing center'ların artmasını ve buradaki mitigasyon servislerinin kaliteleşmesini istiyoruz. Daha kaliteli hizmet verilmesini istiyoruz. Amacımız bu. Daha hızlı interneti her yere ulaştırmak istiyoruz. Comnet Veri Merkezi öncelikle tabii İstanbul'dan başlamak üzere evlere kadar artık port transmisyonlarla bütün X D S L servislerini, Metro Ethernet servislerini yakın zamanda kullanıcılara buluşturacak. Zaten kuruluş amacımız bu. Burası bir, her ne kadar bir veri merkezi olsa da sınırlarının içinde kalmaması gerekiyor. Ve son kullanıcıya, hatta kurum, kurumsal iş yerlerine, kamu kurumlarına ulaşmayı hedefliyor. Bizim için çok önemli. Bunun için çalışıyoruz. Ve işte önümüzdeki aylarda da e, faaliyete geçeceğini hedefliyoruz. Bu bizim e, geçenlerde paylaştığımız e, bir gerçek bir e, veri. Ne yazık ki bazı arkadaşlarımıza bunu çok inandıramadık ama bu gerçek. E, bu bize gelen o anlık e, bir saldırı tipinin bizde yaratmış olduğu, backbone'umuzda yaratmış olduğu bir trafik verisi. E, biz bunu tabii kimsenin fark etmemiş olması e, Comnet Veri Merkezi'nin back, backbone'un ne kadar geniş olduğunu gösteriyor. Aslında e, DDoS ataklarının ne kadar zarar verici olabileceğinin bir göstergesi. Bizim için çok sıradan ama e, diğer veri merkezleri için gerçekten baş ağrısı yaratabilecek durumlardan bir tanesi. Çok basit, çok kolaylıkla yapılabilen, günümüzde artık birkaç tıkla belki e, bu yükseklikte ataklar yapılabiliyor. Ne yazık ki e, lise çağındaki çocukların bile e, birkaç tıklamayla e, bu atakları gerçekleştirebildiğini ne yazık ki görüyoruz.
Bulut Bey, son beş dakika.
E, evet, son beş dakikada da ben soru cevap kısmına geçeceğim. Bu gibi atakları da Comnet Veri Merkezi'nde çok rahatlıkla mitigate ettiğimizi söyleyebilirim. Sorularınız varsa ben yanıtlamak isterim. Bundan sonra da bize ulaşmak isteyen kullanıcılar olursa Comnet'in iletişim sayfalarından bize, bana, hatta diğer arkadaşlarıma ulaşabilirler. Çünkü sormanız, sormak isteyeceğiniz bazı sorular olabilir. Ben şeye bakayım, sorularınıza bakayım, varsa yanıtlamak isteyeyim.
Ee, chat kısmından bakıyorum.
Q and A'de. Evet.
Evet, bu Buğra sormuş mesela. Gelen trafiği yurt dışından döndürmek için.
Şimdi abi iki yer var bunun. Bir burası var.
Değil mi? Evet. Fark etmez. İkisine de cevap verin.
Ekstra. Bir de var. İstediğinde şey yaparsın. Tamam.
Şimdi gelen trafiği yurt dışından döndürmek normal bir şey. Pahalı olur mu? Yok, hayır, olmaz. Ee, bu ücretten yani fiyatından ziyade kullanılabilir olması önemli. Yani siz yurt dışına trafiğinizi çıkartmak istiyor musunuz? Yani buradaki soru bu. Ee, yurt dışına çıkarttığınız zaman çünkü belli bir latency ile karşılaşacaksınız. Trafiğin gidip gelme süreleri sizin için eğer sorun teşkil etmiyorsa yurt dışına çıkartabilirsiniz. Ama kamu kurumları trafiklerini yurt dışına e, çıkartamıyorlar. Bu onlar için e, kanunla yasaklanmış bir durumda. En azından e, günümüzde bu şekilde. Netara faaliyetlerini ülkemizde şu anda yasal bir zeminde mi diyor. Netara açıkçası bilmiyorum. Netara'nın e, bir entity'si yani bir kurumu var mı burada bilmiyorum ama burada bir temsilcisi var, en azından onu biliyoruz. Biz temsilcileriyle muhatabız. Ve Netara'nın açıkçası bizim üzerimizde bir P O P noktası var. E, ve bunları bir e, entity üzerinden e, kendileri hani sizin dediğiniz gibi faturalandırıyor mu, faturalandırmıyor mu onu bilmiyorum. Netara ile görüşmek lazım. Büyük ihtimalle bir Bulgaristan firması olduğu için İthalat ihracat yapıyor olabilir. En azından bizim buradaki muhatabımız Türk, yani e, Türk vatandaşı e, insanlar. Başka soru var mı? E, başka soru yok. Şimdilik şimdilik bu kadar. Ben tekrar evet evet buradan sonra bir e, şeyimiz olacak.
Şimdi Networking Party çalacağınızı söylediniz mi?
After partimiz olacak. Ben tekrar Buğra Bey ve ekibine çok teşekkür etmek istiyorum. Bize e, bu güzel etkinlikte ağırladılar. E, biz çok memnun olduk. E, her zaman da e, destek vereceğiz bu gibi etkinliklere. En azından bizim imkanlarımızı el verdiği kadar e, el vereceğiz, şey yapacağız, destek vereceğiz.
Belediye başkanı. Şey,
Buğra,
bu arada Erdem Belediye Başkanı da gelmiş, isterseniz bir dakika sözü kendisine bırakabiliriz.
Aa, evet, evet, evet. Biz tabii kamu kuruluşlarından da hizmet verdiğimizi söylemiştik. Bu arada hizmet verdiğimiz firmalar, şey, belediyelerden bir tanesi Erdemli Belediye Başkanı.